Olmazsan da birlikte. Kıymetli komşularım, Engelsiz Yaşam Merkezimizde yepyeni bir döneme merhaba diyoruz. İlmek ilmek işlediğimiz merkezimizde yeni döneme çok daha güçlü ve çok daha dinamik giriyoruz. Bu dönemde engelsiz müzik grubumuz, bireysel müzik eğitimlerimiz ile görme ve ortopedik engellilere yönelik enstrüman derslerimiz olacak. Tüm engel gruplarımızın alacağı resim, takı tasarım, dekoratif el sanatları ve okuma yazma derslerimize de devam edeceğiz. Öğrencilerimizin velilerine yönelik de iyileştirme atölye çalışmalarımız olacak. Hayal güçlerini geliştirerek geri dönüşüm malzemeleri ile dekoratif ürünler üretecekler. Bril alfabesi sınıfımız, teknoloji sınıfımız ve sesli kitap stüdyomuz da olacak. Duyanlar duymayanlara söylesin.
Cümlede söylesin.
Engelsiz Mola Kafemiz açıldı.
Engelsiz Mola Kafe'yi açıldı.
Hadi bakalım.
Okey.
Evet, harikasın Uğur'cum. Evet, Uğur'un pastaları muhteşem.
Muhteşem bizim.
Evet, ilk pastamız da Uğur'dan kendi elleriyle yapmış. Uğur'un pastalarını yemek istiyorsanız sizi buraya bekliyoruz.
Evet.
Engelsiz Yaşam Merkezimizdeki Down sendromlu, işitme engelli ve hafif mental yetersizliği bulunan kursiyerlerimiz bu güzel mekanda çalışacak. Evet, pastamızı yedik. Mola Kafe'de bütün hesapları Başakşehirli uygulamasındaki puanlarınızla yapabilirsiniz.
Okudum.
Teşekkür ediyorum Uğur'cum. Bir de engelsiz tarım alanı hazırladık. Özellikle tekerlekli sandalye kullanan komşularımız hobi bahçemizde mevsimsel sebzeler yetiştirecek. Koku bahçemizde ise görme engelli komşularımız için bitkilerin tanıtımları yapılacak. Merkezimizin dışında ise birbirinden güzel etkinliklerimiz olacak. Konserler, sergiler, kermesler ve çeşitli farkındalık etkinlikleri düzenleyeceğiz. Mutluluğun şehrinde buluşmak, bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.